Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda Flowgoritm'de sayı tahmin oyunu yapacağız. Ee, sayı tahmin oyununda bir ile dokuz arasında sayıyı bilgisayara tutturacağız ve biz bilgisayara e, girmiş olduğumuz sayılara göre bilgisayar kendi tutmuş olduğu sayıyla karşılaştırıp arttır veya azalt diyerek e, bize sayı bulmak için yön verecek. E, bunun için hemen tanımlamayla başlayalım. Tanımlama bölümünde bizim girecek olduğumuz sayı değeri için sayı diye bir tam sayı tanımlıyoruz. Aynı şekilde bilgisayarın e, tutacak olduğu sayı için tutulan ve kaç seferde bildiğimizi sayabilmek için de bir adet sayaç tanımlıyoruz. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra sayacımızı e, sıfırdan başlatalım. Daha sonra hemen şurada atama bölümünde bilgisayara rastgele bir sayı tutturalım. Ee, burada hemen tutulan diyelim. Ve tutulan dedikten sonra e, random sıfırla e, şu anda biz bir ile dokuz arası dediğimiz için ben buraya dokuz yazarsam eğer e, buradaki tutulan sayı sıfır ile sekiz arasında olur. E, bunun yanına artı bir ekleyerek e, tutulan sayımızı bir ile dokuz arasında olmasını sağlayabiliriz. E, şu anda kullanıcıya bir de mesaj verdirelim. Şu, hatta şurada mesaj verdirelim. bir ile dokuz arasında sayı tuttum. Bulabilecek misin? Diye kullanıcıya bir e, mesaj verdirdik ve bu mesajın sonrasında ise artık sayı atıldı, işte mesaj verildi. Artık kullanıcıdan sayımızı okumaya başlayabiliriz. Tabii şu bölümde sayıcı artırma işlemini yapacağım. Ee, ki zaten düğüm noktamız da, döngümüzün düğüm noktası da tam olarak bu arada yer alacak. Ee, mesaj olarak da sayacıncı tahmin diyebiliriz. Tahminin nedir? Ve bu bilgiyi de sayı bölümüne aktarıyoruz. Şimdi sayı değişkeni içerisinde kullanıcının girdiği sayı, e, tutulanda ise bilgisayarın tutmuş olduğu sayı var. Artık burada karşılaştırma işlemlerini yapabiliriz. Karşılaştırma işleminde ise tutulan büyükse sayıdan. O zaman ne olmuş demektir? Ee, biz az girmişiz, sayıyı az girmişiz. O yüzden ne mesajı verdirmemiz lazım kullanıcıya? Tabii ki arttır mesajı vereceğiz.
Daha sonra isterseniz e, else if'ten de devam edebilir. Yani yanlışsa kolundan da devam edilebilir ama e, bu şekilde de yapılabilir. Çünkü burada çok bir performans farkı oluşmayacak. Çünkü do döngüsünden dolayı tekrardan e, eşit olma durumuna göre bir do döngüsü oluşturacağız. Ondan kaynaklı olarak. Burada da yine tutulan sayımız eğer küçükse bu sefer, yani tutulandan küçükse bizim sayımız, çıktı olarak da biz fazla sayı, e, yüksek sayı girmişiz demektir. O zaman da azalt diyecek bize bilgisayar. Bunu yaptıktan sonra ise artık şurada bir do döngüsü oluşturuyorum. Ve bu do döngüsünün içerisine ise diyorum ki tutulan eşit olmadığı sürece sayıya. Çünkü burada şartımız doğru olduğu müddetçe döner. Yani ben de sayıyı bilemediğim sürece ne yapması gerekiyor? Burada döngüde kalması gerekiyor. Sayıyı bildiğim anda döngüyü kırıp çıkması gerekiyor. Şu kısmı komple şu şekilde kesiyoruz. Şuradaki bölümden zaten döngü noktasını oluşturacağımızı söylemiştik. Bu bölgeden kesip bunun içerisine yapıştırıyoruz. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra artık döngümüz burada dönecek. Evet, şimdi burada e, kaç tane denemede bulduğunu kullanıcıya göstermemiz lazım. Hemen geliyorum. Burada sayaç tane denemede bildin diyorum. Bunu dedikten sonra kullanıcı kaç tane denemede e, sayıyı bulduğunu bilebilecek. Şu anda programa baktığımızda aslında programa devam edip etmediğini de sormamız güzel olur. Böyle bir eklenti yapalım. Devam etme durumuna göre de e, alacak olduğumuz cevap evet ya da hayır olma durumuna göre devam edip ya da devam etmeme durumu oluşturacağız. Bunun için de tekrardan bir tanımlama yapıyoruz. Bu seferki değişkenimizin adı devamlı. E, türü ise string olacak. Ve e, varsayılan değer olarak devamlıya hayır değerini atıyorum. Şimdi kullanıcıdan e, bu değeri aldığımız anda bizim şurada bir döngü daha oluşturmamız gerekiyor. Döngünün peşine de hani bu döngüyü kontrol edebilecek olduğumuz, kullanıcıya bildirmemiz gereken bir çıktı ekranı oluşturacağız. Ee, tekrar oynamak ister misin diyoruz. Cevap olarak da ya evet ya da şöyle hayır olduğunu kullanıcıya gösteriyoruz. Sonra kullanıcıdan alacak olduğumuz cevabı ise şurada devam mı e, değişkenin içerisine atmasını istiyoruz. Bu işlem yapıldıktan sonra tekrardan buraya bir do koyuyorum. Ve bu koymuş olduğum do şartının içerisine ise e, devam mı eşit olmadığı sürece E'ye. Bu sayede e, kullanıcıdan girilmiş olan sayıya göre de ne yapacağız? E, burada döndürme işlemini gerçekleştireceğiz. Hemen şu kısmı komple seçiyorum. Ve bu kısmı komple seçtikten sonra tekrar oynama durumu olduğu için ve e, sayaç da e, tekrar oynamada sıfırlanması gerektiği için bu bölüme kadar kesiyorum ve bunun içerisine yapıştırıyorum. Bu sayede ne olmuş oldu? Oynayacak olduğumuz oyun oluşmuş oldu. Oyunu bir test edelim. Oyunda bir problem var mı diye görebilmek açısından. bir ile dokuz arasında sayı tuttuğum bulabilecek misin diyor. Birinci tahmin yukarıda aslında tutulan sayı yazıyor ama ben oraya bakmıyorum. Her zaman ortancadan bulmaya çalışıyorum. Ortancadan kastım ne? bir ile dokuz sayısının ortasındaki sayı beştir. Bana dedi ki arttır. Şimdi tam beşten böldüğüm için aşağı kısım komple gitmiş oldu. Bu sefer beş ile dokuz arasındaki sayımız yedi. Hala yedide de bulamadıysak muhtemelen yedi ve dokuz arasındaki sayı da nedir? sekizdir. O zaman artık son tahmin olarak dokuz sayısını atmış olduğunu bilerek dört denemede bildik. Tekrardan oynamak istiyor muyuz? Evet. Bu sefer tekrardan beş diyorum. Arttır dedi. yedi diyorum. Yine arttır dedi. Bu sefer sekiz diyorum. Yine arttırdı. Tekrardan dokuz tutmuş. Tekrar oynamak istiyorum. beş, yedi, azalt dedi bu sefer. altı dediğimiz anda bize üç tane denemede bulabildiğimizi e, söyledi. Çıkmak için tekrar devam etmek istiyor muyum? Hayır dediğim anda ise oyunumuz son buldu. Burada oyuna bir de e, puan sistemi ekleyelim. Mesela işte ilk seferde bildiğinde on puan alsın, ikinci seferde bildiğinde sekiz puan alsın, üçüncü seferde beş puan gibi bir puan sistemi ekleyelim. Buraya geliyoruz, virgül, puan diyoruz. Puan dedikten sonra şuradaki puan değişkenine başlangıçta bir atama yapalım.
Çünkü devamlı olarak üzerine ekleyerek gideceğimiz için e, burada bu önemli. Aynı zamanda bir de e, puanı kaçıncı oyunun sonunda nereye kadar topladığı da önemli. Buraya da bir tane oyun sayısı diye bir değişken tanımlıyoruz. E, buradaki oyun sayısı değişkeni ise programa girer girmez ilk seferde program e, bir defa kullanıcıya oynattığı için oyun sayısını bir diyorum. Ve e, buraya geldiğimizde şurada kaç seferde tahmini bildiğinde burada bir puanlama yapacağız. Çünkü burada tahmin sayısı buradan sonra belli oluyor. Kaç tahminde bulduğu. Burada sayacımız eşit eşit bir ise puan koluna atamayla puan eşittir puan artı on diyorum. Daha sonra e, değilse eğer bu sefer sayaç eşit eşit iki olabilir. İki seferde bildiyse atamayla puan eşittir puan artı sekiz. Tekrar değilse eğer deyip sayacımız eğer üç ise atamayla puan eşittir puan artı beş. üç seferde de bilemediyse zaten artık puanımız ne olsun? Puan eşittir puan artı bir diyoruz. Ve e, bir puan artmasını sağlıyoruz. Peki burada e, devamının sonrasında ise devam edecekse eğer ne yapmamız lazım? Oyun sayımızı arttırmamız gerekiyor. Oyun sayısı eşittir oyun sayısı artı bir diyoruz. Hatta burada da çıktı bölümünde de puanı yazdıralım. İşte oyun sayısı oyun sayısı tane oyunda oyunda topladığınız puan diyerek kullanıcıya puanını gösterelim. Burada da tekrardan V işareti ve puan deyip puanı da göstermiş olduk. Evet, burada başka bir şey eklememiz gerekiyor mu diye şöyle bir bakıyorum.
Sanırım yok. Test edelim. Evet, ilk puanı e, bilebilmek için direkt bir puanda, yani birinci seferde bildiğimde on puanı test edebilmek için ilk seferde tahmin etme işlemini gerçekleştiriyorum. Bir denemede bildiğin on puan aldık. Devam etmek istiyor muyuz? Evet. Daha sonra ikinci seferde bilmeyi hedefliyoruz. dokuz diyoruz. sekiz puan aldık. Güzel. Tekrardan e, bu sefer üçüncü denemede bulacağız. Üçüncü denemede bulabilmek için beş dedim, altı dedim ve yedi dediğimde evet beş puanı da üstüne ekledi. Bu sefer çoklu denemede bulmaya çalışacağız. Tekrar evet diyoruz. Birinci tahmin iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi. Bu şey neymiş? sekizmiş. sekizinci denemede bir puanın üzerine ekleyerek programımız son buldu. Tabii ki şurada hayır diyerek artık oyunumuzu sonlandırmış olduk. Ee, şu anda yapmış olduğumuz oyunda hem e, sayı tahmin etme bölümünü oluşturduk. E, bu sayı tahmin etme bölümünün üzerine daha sonra devam edip etmeme bölümünü ekledik. Devam edip etmeme durumunun peşine ise kaç tane oyunda kaç puan topladığını oluşturacak olan bir yapı oluşturarak sayı tahmin oyununu tamamladık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.